Evet, tabii geçen sene bir ara vermiştik. Bu sene tekrar Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Wir haben letztes Jahr eine Pause vorgenommen, jetzt sind wir wieder in der Champions League.
Bunu heyecanlı yaşıyoruz tabii ki. Şampiyonlar Ligi hem benim için hem oyuncularım için hem Galatasaray camiası için, başta da taraftarlarımız için çok büyük bir heyecan.
Wir haben eine große Aufregung. Für meine Spieler und für mich ist es eine besondere Sache. Für unsere Fans, für den ganzen Verein ist es eine besondere Sache, dass wir wieder in der Champions League sind.
Son üç senenin şampiyonu olarak e, tabii ki çok önemli bir başarı elde ettik ama taraftarımızın özellikle bizden beklentisi Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olmamız.
Wir sind in den letzten drei Jahren Meister geworden. Unsere Fans erwarten von uns, dass wir auch international Erfolg haben.
O yüzden en iyi şekilde başlamak istiyoruz.
Wir wollen daher sehr gut anfangen.
Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Tabii ki hem genç, e, ligi iyi başlamış ve e, Avrupa'da son yıllarda önemli işler yapmış bir takıma karşı oynayacağız. E, burada tabii ki rakibimizi analiz ettik. Biz de önemli oyunculara sahibiz. Özellikle kadro yapımıza baktığınızda Şampiyonlar Ligi için çok özel oyunculara sahibiz. Rakibimizin de çok özel oyuncuları var. E, tabii ki deplasmanda başlamak için zor bir maç ama e, gerçekten burada e, oyuncularımla birlikte kazanmak için buradayız. Dediğim gibi rakibimizin de ne kadar kaliteli, ne kadar iyi olduğunu ve yarın ne kadar onların da istediğini çok iyi bir şekilde biliyoruz ama elimizden gelen en fazlasını yapıp buradan kazanarak dönmek istiyoruz. Tabii ki milli takımda sakatlandı biliyorsunuz. E, döndü bir an önce. Lig maçında oynatamadık. Bu maça en azından yetiştirme umudumuz vardı aslında. Yani e, burada da şu önemliydi aslında. O ağrıyla oynayabilecek mi, onu tolere edebilecek mi? Daha önce de açıklamıştım. Ama son iki günkü antrenmanlar denedi ama kendisinden gelen geri bildirim şu anda oynayabilecek düzeyde olmadığı ve bu tabii ki sağlık ekibimizle bunu konuştuk. E, oyuncularımızın sağlığı bizim için çok önemli, çok değerli ve e, gerçekten her oyuncum oynayabilme şansı olduğu her maçta e, her şeyi ne olursa olsun e, göze alıp oynayabil, oynarlar ve Osimhen de bu karakterde bir oyuncu ama e, ağrılı bir şekilde yüzde yüzünü veremediği bir şekilde de oynamasının e, tabii ki ne ona ne bize faydası olacağı için e, ondan gelen geri bildirimle özellikle e, onu kadroya almadık ama tabii ki e, çok önemli oyuncularımız var. Yine hücum hattında e, çok önemli oyunculara sahibiz. E, onlarla birlikte e, yarın e, en iyisini yapmaya çalışacağız. Bugün aslında e, Frankfurt'un Instagram hesabına bakarken onu da görmüştüm. E, doksan iki doksan üç sezonundaki maçı koymuşlardı. E, ilk maç Frankfurt'ta sıfır sıfır bitmişti ve çok iyi oynamıştım. İyi maçlarımdan biri. Hatta A takımdaki ilk senem ve üçüncü Avrupa Kupası maçımdı o kariyerimdeki. İstanbul'da da bir sıfır kazanarak elemiştik. Benim için güzel bir hatıra. Bizim takımımız da çok iyiydi. Frankfurt takımı da çok önemli oyuncular vardı. Burada tekrar Frankfurt'ta olmak, tekrar Frankfurt'a teknik direktör olarak karşısına çıkmak benim için tabii ki çok heyecan verici ve e, amacım tabii ki o zaman turu geçen takım olmuştuk. Bu sefer de inşallah kazanan takım oluruz. İki takımı da karşılaştırdığımızda birbirine benzeyen çok fazla şey var. Hem top e, bizdeyken veya Frankfurt'tayken ve top rakipteyken iki takım da yine agresif olan, önde baskıya giden, e, dediğim gibi topa sahip olan, e, geriden oyun kuran ve e, özellikle tabii ki oyuncu kalitesiyle e, hücumda etkili iki tane takım karşı karşıya gelecek. O yüzden iki takımın oyununu, oyun kalitesini, e, dizilişlerini e, çok benzetiyorum. E, burada rakibimizin özellikle topa sahipken e, biraz daha dört artı bir kalıp e, Çayıbi ve e, Can'ı biraz daha e, hücumun yanına sokup, yani beşli bir blokla önde hücum etmeyi seven, tabii ki burada bek destekleri de var. Özellikle e, şu anda gözüken sol bekleriyle bu e, desteği yapacaklar. E, ve e, top bize geçtiğinde de tabii geri kazanmaya çalışacaklar. Biz de aynı oyunu aşağı yukarı oynuyoruz. O yüzden iki takım da birbirine çok fazla topu bırakacağını düşünmüyorum. Topu vereceğini düşünmüyorum. O yüzden birbirine yakın e, topa sahip olma yüzdelerinin olduğu bir oyun ortaya çıkacak. Burada da tabii ki e, bireysel kaliteler e, sonucu daha çok belirleyecek. Özellikle iki takıma da baktığımızda e, kadro yapısı olarak e, iki takım da dediğim gibi çok önemli oyunculara, güçlü oyunculara sahip. Bir takım biraz daha tecrübeli, bir takım biraz daha genç. Bunun artıları ve eksileri iki takım içinde olacaktır. Ama hem kadro değeri olarak hem e, baktığımızda e, maçın e, genel e, değerlerine baktığımızda e, Frankfurt ev sahibi olduğu için belki e, bu anlamda favori gösteriliyor ama e, dediğim gibi iki takımın da tecrübesi ve oyun kalitesi ve e, çok hızlı bir şekilde skoru değiştirebilme yeteneği ve bunu tutabilme yeteneği maç içerisinde e, doğru bir şekilde e, iki takımın da oynadığında bence en doğru değerlendirmemiz, yani sahada iyi oynayan, daha iyisini yapan takımın favori olacağı. O yüzden bu tür maçlarda ben özellikle Şampiyonlar Ligi kalitesinde ve böyle bir deplasmanda iki takımın da favori olduğunu düşünmüyorum. Sahada kim daha iyisini yaparsa onun favori olacağını düşünüyorum. Kadromuzla ilgili de yarın tam net kararımızı vereceğiz. Teşekkür ederim. Birincisi tabii beklentiyi söyledim. Hem bizim hem bizden olan beklenti bu sene üç sene üst üste şampiyon olmuş. Belki ilk beş haftayı da galibiyetle kapatmış bir takımdan çok fazla, yani insanlar orayla ilgilenmiyor ama Şampiyonlar Ligi'ndeki oynayacağımız maçları büyük bir merakla bekliyorlar. Yani Herkesten duyduğumuz e, tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız? Bu heyecan var. Yani bizde de var, taraftarımızda da var. O yüzden bu beklenti bu sene daha fazla. Bu beklentiyi karşılayacak bence çok da iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Önemli bir kadro kurduk. Ee, gerçekten e, Şampiyonlar Ligi'nde e, rakiplerimizle yarışabilecek, yani buradaki e, takımlarla yarışabilecek önemli de bir kadro kurduk ve bu kadronun da e, her şey iyi gittiğinde ben e, çok iddialı olduğunda e, düşünüyorum. Bundan önceki senelerde yaşadığımız şanssızlar, şanssızlıklar oldu, iyi oynadığımız maçlar oldu. Kazandığımız, kaybettiğimiz veya e, dediğiniz gibi elendiğimiz maçlar oldu ama e, tabii ki futbolun içerisinde hepsi var. Yani burada bir takımın e, kupa kazanması, bu en büyük örneği herhalde Paris Saint-Germain. E, çok uzun süre çok büyük yatırımlar yaptı ama belki en beklenmedik sezonda en genç kadrosuyla, belki en isimsiz kadrosuyla e, Şampiyonlar Ligi'ni kazandı. O yüzden yani Avrupa, e, ben kendi dönemimi de hatırlatmak istiyorum. Yani işte iki bin şampiyonluğuna gelene kadar tabii ki orada üç sene, dördüncü seneye gelene kadar belki e, Avrupa UEFA Kupası'nı kazandığımız sene Şampiyonlar Ligi grup aşamasından gelmiştik. Orada da son iki maçtan dönüp U E F A'ya katılmıştık. O yüzden yani tabii ki önemli başarılar önemli ama bunları doğru adımlarla gerçekten geliştirerek atmak önemli. Bundan önceki üç senede bunu e, yaptık. İlk sene Avrupa yoktu biliyorsunuz. Son iki sene Avrupa'daydık ama bu sene Şampiyonlar Ligi ile birlikte gerçekten e, çok daha iyisini yapabileceğimizi, çok daha dikkat edeceğim, dikkatli olacağımızı ve dediğiniz gibi çok küçük detayların burada e, maçlar kazandırdığı e, ve maçları kaybettirebildiği detayların ortaya çıktığı bir yer. O yüzden hepimiz e, çok hazır olmamız gerekiyor. Oyuncularımdan da aynı şeyi aslında istiyorum. Çok uzun bir e, maraton. Bu sene çok uzun bir yol gideceğiz. Burada her oyuncum önemli, her oyuncum değerli. Hepsini kullanacağız. İşte maç maç e, değişik kararlar vereceğiz ama e, hepsinin hazır olması, bunu son maçta da gördük. Yani kulübeden gelen bütün oyuncuların hazır halde maça girmesi maçı değiştirdi. Aynı e, konsantrasyonu burada da tabii ki e, oyuncularımdan bekliyorum. Yani başlayan ve devam eden oyuncularımdan aynı konsantrasyonu bekliyorum. Aslında benim oyuncularım tabii ki hep kazanmak istiyoruz. Çok da e, kazanıyor son üç senede çok maçta kazandık ama e, bu aslında Galatasaray'ın genlerinden gelen bir şey. Galatasaray'ın gerçekten hep kazanmayı oynar. Yıllar yılı Galatasaray hep kazandı. En çok şampiyon olan, e, Avrupa'da kupa kazanan ve e, Türkiye'nin en başarılı takımı. Bunun sebebi de tabii ki Galatasaray'ın her zaman kazanmayı istemesi.
Biz tabii ki yine kazanmayı isteyeceğiz yarın için. E, iki takım için de beraberlik olabilecek bir şey. Yani e, bu tabii ki Avrupa'daki maçlarda beraberlikler de sekiz maçlık periyotta e, takımlar ileriye e, gittiğinde bu beraberliğin de bazen önemi oluyor. Ama e, dediğim gibi ana amaç e, her zaman olduğu gibi maçı kazanmak ama e, rakibimizi de doğru bir şekilde analiz edip bizim oyuncu yapımıza göre de e, burada e, tabii ki oyun stratejimizi de doğru bir şekilde e, belirleyeceğiz. Bu oyun içi hamleler de aynı şekilde e, bizim oyunumuza e, yön verecek ama ana amaç tabii ki kazanmak.